Öncelikle böyle bir fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, sevgili protokolümüzün kıymetli üyeleri, gelip sergimize değer kattınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Ben bu buzdağının görünen yüzüyüm. Ee, burada kocaman, kocaman yürekli, gerçekten vatansever birçok arkadaşım var. Ee, burası onların emeği. Ee, burası terk edilmiş bir binaydı. Yaklaşık on bir yıl kadar boş kalmış ve bu bölgede de ciddi asayiş problemlerine sebep oluyordu. Ee, büyük oranda arkadaşlarımızın el emeğiyle burayı kullanılabilir hale getirdik. Son bu yazda e, buraya bakanlığımızın sağladığı bir ödenekle bu sergi salonunu düzenlemiş olduk. E, bu sergi salonu Mevlid-i Nebi haftasında Hilye-i Şerif koleksiyonuyla ilk defa açmak, hem kendimiz bereketlenmek hem de bu salonu bereketlendirmek istedik. Siz de programımıza katılarak e, bu güzel sevincimizi bizimle paylaştınız. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, böyle bir güzelliği bu memleketin hizmetine sundukları için. Allah razı olsun.
Evet, ben de hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Böyle güzel bir ortamda hakikaten kendimi mutlu hissettim. Valimizin eşi burada, belediye başkanımız burada, sponsorumuz, duayen iş adamlarımızdan İbrahim Bey, hanımefendi burada.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun. Güzelliklerin çoğalmasını diliyorum. Bu kadar emek veren hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Daha güzel, daha büyük sergilerde buluşmak dileğiyle. Çok da anlamlı Mevlid-i Nebi haftasında Hilye-i Şerif sergisi Maraş'a yakıştı, enstitüye yakıştı diyorum.
Süreç,
Tebrik ve teşekkürlerimi iletiyorum hepinize.
süreç
Hayırlı olsun.